Serim. Hepinizi kocaman kocaman mm, öpüyorum canlarım Ben oyumu Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana kullanacağım ok. Bugün yüzde yüz bir şekilde karar verdim İlk turda bitmeli Acilinden Seri Odaklan Hoş geldin çiftçi Ferit Köylü Ferit Köylünün dostu köylünün başkanı Ferit Sana söz yine baharlar gelecek Sana söz yine baharlar gelecek Sana söz umut bitmeyecek Evet. evet Evet Güzel bir gün Bu hafta çok güzel bir hafta olacak bence İçimde kelebekler uçuşuyor <laughs> Kağıt üzerinde çok iyi Oğlum bu arada Ferit abi için daha zor Hani adam hem ee, Seçtiği parti olmadı Artı olarak Takımla kaybetti BBL ya Seyirci zor değil mi abi Vallahi billahi benim için Seyirci <laughs> <laughs> zor olmuyor mu yani BBL tarafı biraz üzdü ama Devam yani ben Bana şu şakaları yaptırmayın sonra millet ciddi alıyor benim hani AK Partili olduğumu falan düşünüyorlar ya İyi ya bayağı Safe Allah önceki takımı hadi bakalım Şeydeydi Aynen Amerika Adı Kıta mı ne ki BBL Esports Anadın ki ben bana şey gibi sunacağım lan Karaman şey Abi tasarım lazım mı? BBL Sports bugün Liquid karşısında ee, çok önemli bir harita seçimleri çok kritik. Ben hiç oluyor mu kanguru? Abla, bir kıza aşığım ama kız biriyle ilişkide ne yapmalıyım? Şey söyleyeyim ben çok üzüldüm şu an bu kişiye. Allah beğenmesin ben çok üzülüyorum böyle şeylere yapmayın Git, ya. Git kızın sevgilisiyle ilişkiye gir. Doğru lan güzel bu arada Doğru. ha. Sonra kız senindir. Kemal hediye aldın mı? Abi, Kemal'e hediye alınma gibi bir mevzu yok. Alınmıyor yani. Bitti bu kadar basit. Tabi efendim. Kazanan Lord ee ya. of Shadows. Bakalım abi. En en büyük kazandığı skin zaten benim skin. Verdiğim skin. Chat diyor ya? Chat'te seni sikmek isteyen birisi var. Kim kanka? Geldim işte dostum. Yüzün gülsün be. Çok komik amına koduklarım. Para atarım amına koyayım Mera ya. Aa geldi. Silah yani, kazası en son <laughs> aga. Bitti. Bitti. Bu kadar. Bitti lan. Kime gitti? Hadi bana çıktım, bir an yakışmadı. Yani, ya. Anlos ya. an, an an, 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 an. da gitti. Yakışmadı Anlos. İnanamıyorum. Kocuğun kaç var? 360. Aaa. Orospu çocuğu. O ne lan? Amına bura what the fuck you doing? Ya bak abi Hoş geldin çiftçi <laughs> Kemal, köylü Kemal. Fakat hormonal bir bozukluğunuz varsa sıkıntı olabilir. Hormonal bozukluğum varsa sıkıntı olabilir. Normalde bir sıkıntısı yok bu bu işlemin demiş. Tam sonra kahvaltı faslına geçiyorum. ve Kendime sağlıklı bir bol hazırlıyorum. Kahvaltıdan sonra dünyanın en iyi oyunu olan o Minecraft oynamaya başlıyorum. Oyun oynarken aynı zamanda kendimi geliştirebilmek adına bilimsel video. Kral bir de 31 patlat amına <laughs> <laughs> KANALIM <laughs> Ben seni Kızlarla yendim mi? Kızlarla oynamışsın yenilmişsin bir şey Yok ben yenilmedim Ben yenilmedim kızları ben yendim Gittim dedim ki bunlar FPS mi oynar ne bilirler lan dedi Oğlum salak salak Yeni zekalı mı Salak Neler diyor Neler çekim Ne Neler bu ya Arkadaşlar bu arada ben oy kullanırken ee, bu yanına kağıt veriyorlardı ya hani bir bakın hani şey yapın diye. Ben oraya 5-6 tane denedim biliyor musunuz ki mallım mallım tutar diye. Sizde öyle oldu mu? Yoksa ben mi çok para yok düşünüyorum ben ya? Öylese denedim. Ben bir tane öylese denedim. Ben bir tane ben 5-6 tane attım ha. Yanlış yaparım beş, diye. Denemeden Vallahi bak. Deliği tutturdum kanka. Bir milim bile taşmadı. Ben yok denedim ben kanka. Ben zarfı yaladım mı heray Yalamadım kanka. Ö niye yalayayım ya? Ben ben ya zarf yalanması, yalanması gerekiyor ya. Kanka ben yaladım yaladım. Yok kafe erotik düşünüyor şu anda muhabbeti. Hemen geçelim şu konuyu. Geldi Beni şaşırdın abla. <laughs> Şöyle yaptık. Burayı alırız. Çünkü ben de tek değilim. Bunu ben mi yapıyorum? Beni beni şaşırttın. Ya elimin kolumun Ooo. Tamam kanka bak şey sen konuş konuşursan bu daya devam edecek. Maksimum bu <laughs> tane kadar. Ya <laughs> <laughs> bu niye buraya koyulmuş? <laughs> Ali hani dalga geçiyor lan. Lan Sesim gitmiş ama ölüyorum amına koyayım. Bak bak Ali bak izle. Ben Kemal geliyorum. Sude şey dikkat geçer soy sa saydırma çalışlar. O durumlar dikkatli ol. Tamam tamam. Diyeceğim hayır falan yapacağım. Ya ne yapıyorsunuz siz? <laughs> ya ne yapıyorsunuz siz? Gazete gereğince bu infaz gayrimeşru müdafaa ve hattı dur ya. Evet. Çekilin. Ben sandık müteahhitiyim. Evet. Of ülke Çok bana emanet. Mütahhitim. Of evet. evet. Of Türkiye. Çok samimi ya. Beyni butonuna basmayan kolunu sikeyim senin. Duydun mu beni? Hah aynen. Eyvallah. Yo yo yo. Adamlık yok oğlum artık size. Size merhamet yok artık. Çorum niye chatte kavga ediyor? Oğlum ben Ebon'un kliplerini izliyorum. Ebon her gün chatte kavga ediyor. Ya bu adam ne oldu amına koyayım ya? Yani. Kanka Ebon'un... Ne oluyor Yayına bu adam? gittim ben de kavga ettim. Gay <laughs> <laughs> onun yayında bir şey var. Gittim chatimi <laughs> tık kapadım ben. Emot kodu aldım. Cinnet Bey emot kodu aldım. Yaşamazsınız lan falan diye çığlık atıyorum böyle. Bir şey var o yayında. Sinir krizi geçiriyor herkes. Kanka ben anlamıyorum ya. Ya ben Ebo'nun yayınına giriyorum. Hani Ebo Gaza da hani karakter olarak birazcık hani sinirli bir insan olabiliyor bazen. Ebo hep kavga ediyor biriyle ama sonun iyi anlaşıyorlar. Çok ayrı bir samimiyetleri var chat'te. Bak bu Tiri evet, son hani... evet. kanka Lay Laylay'la biz öpüştük, barıştık, kalp atıldı. Ben onları attım. Garip vallahi Helal olsun. Abi bugün içki içti mi? Yapma be. Harbi mi diyorsun ya? olmadı ya. Hani o harbi yakışmadı biraz. Neyse devam peki, abi. Eyvallah. Kanka peki bu adama ne diyeceksin Ali? Bu. Bu. Bunun mesela kimseye zararı yok. Mesela chatle kavga etmiyor. <laughs> Kavgası kendine kanka. Anladın mı? <gülüyor> <gülüyor> tek zararı bu adamın tek <laughs> zararı kendine kanka. <laughs> Kendinden başka hiç kimseye <laughs> zararı yok bu adamın. Harbi <laughs> amına Bunun cevabı. Bak <laughs> sen gizli geysin amına koyayım. Aynen kanka ya. Gizli geyim <laughs> ya bro. <laughs> Eskimi yaptın ya sen. Ya lan ben çalışıyorum. Arayış sikerim senin belanı ha. pardon pardon ya. <laughs> Adam arada orada rp yapıyor da bu peze var bir yolu var bunun. <gülüyor> <gülüyor> Diablo. Amına bunu koydu bunun. Geber. <gülüyor> <gülüyor> Ay utandım puh puh Allah belanı versin. Ya siktir git. Yukarıda Allah var ya. Arkadaşlar yok. Mal <laughs> CS <laughs> Ne söyleyeyim mi ne olduğuna? Neyi? Her bir saniyede bir saniye hızım artıyor. Her saniyede hız, saniyem hızım artıyor. Bak çocuğum beynini yakla bak. Hayır sen ne anlatıyorsun bu oğlum? <laughs> Hoş geldin çiftçi Hoş Kemal, ya. köylü ne Kemal. <gülüyor> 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 Yanlışlıkla misklik attım <laughs> Ya. Köylünün dostu, ya köylünün da, başkanı ya. Kemal. Tamam, ama duyamıyorum, saygı duyamıyorum. Amanıza koyayım, vereceksiniz yani. <laughs> Kılıçdaroğlu'na oy vermeyen şu an hiçbir şekilde fikrine saygı falan duymuyorum amına koyayım. Duyamıyorum yani, vallahi duymuyorum ya. Hiç yalan söyleyemeyeceğim, ben seni de anlıyorum. Duy anlamıyorum amına koyayım, vereceksin ya. <laughs> Ali abi, babam bu benim. İşsizlik belli bir <laughs> noktaya gelmiş, göç veriyor. Ne? Nerede? <laughs> Kazanın yoksa sana meme yok bu gece mi? Aha. <gülüyor> <gülüyor> o memeyi alacağım. SANA söz. <gülüyor> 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 koduyla 5 dolar eklemeniz lazım. Eee o da ne yapar? 22 lira yapar. SANA söz. <laughs> Aa, Savaşı kazanmışım! Baksana! Amanın kodumu... Ne kadar an var Ana tonlarca terörist var. Silahı müzik yani olamam terörist. Bu ne Baran? Cumhurbaşkanı Erdoğan dini bayrağı ezen olmayanlar Bay Kemal'i destekliyor. Ya yine amına koyayım dinsiz bayraksız olduk. Orası evet, ben ne Ben ne? Sana söz. Bak oğlum. Hayır. Oğlum bak şu siyasetini <laughs> beni alet etmeyin ha. Siyasetiniz bassın ya. Köşeye yazmışlar Baran'a söylüyor. Siyasetiniz bassın yapmayın ya. <laughs> Morgan öyle. Bu ne be bu nasıl oldu? O, o neydi da. ya? Sıçmış. Bak gel. Nasıl? Şuraya. Ben biliyorum Nasıl? gel. Tam şuraya bakarak. Burası. Nereye? Tam şuraya bakarak eline biri al. Kemal'in oynuyor yaşına bir baksanıza kanka. Ağzı açık oyun oynuyor oğlum. Ya of. Ka e Ali, Emre dalga geçtiğimiz yaşlara falan geldi bu adam. Ben çok üzülüyorum. Bak <laughs> yemin ederim çok üzülüyorum <laughs> kanka. Baba ağza açık oynuyor bak. Efendim sıçmış. Gel, gel. bak. gel. gel. Nasıl? Şuraya. Ben biliyorum Nasıl? gel. Tam şuraya bakarak. Burası. Nereye? Tam şuraya bakarak eline biri al. G var. Av başladı. Kaçır kolay. Bu <laughs> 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 ne Bak buyurun beyim. Ne güldüm ya buna Covid değil ki. Sigara ver hadi. Eren. Gemi dedin. All guys an. All guys antrenman lütfen. Bence de gerek. Cuma günü maçımız var. Türkiye bayraklarını asacağız hadi. Her <gülüyor> kim ki o Türk bayrağı. Aa çağırlar. Kaçıncı oldu Twitch Rivals'ta? 3. Kaç dolar aldılar? Parası önemli aslında. Eray sana bir soru soracağım şimdi. Şunun cevabını alayım Ali'ye. 4000 dolar. Tamam gelirken. Ha Ali söyle. Sen şimdi Kemal'le birlikte birçok Rivals'a girdin değil mi? 5-10 tane girmişsindir. Beş, on taneydi tane girdim 2-3 tane 3-4 tane girmişimdir evet daha 3 4'ten bence fazla girmişsindir bu 5 Hı -hı. senede falan. Evet. Herhangi birinden para geldi mi sana? Hiçbir şey gelmedi bana. <laughs> PUBG'den gelmedi, Minecraft'tan gelmedi. Bir paralar kazanıyorsun sürekli siz ama bu para Ananı sikeyim Minecraft işinden iki tanesinden gelmedi. Hiçbirinden gelmedi oğlum sana. Ya yani Minecraft hata zarardasın ama bilgisayarı yanmıştı. Nerede bu? Paralar harbi. Sen onu oraya nasıl bağladın ya Rami? Yo doğru e, söylüyor. Ya, zararda işte. Doğru söylüyor. Mike'a tabii sıra hızlandı. Ben evet. ama Rivals'ta Rival's yaktı Rival's bilgisayarı Evet yani bilgisayarın hem zararda yani hem para kazanmamız gerekiyor ki zarara girdi. Bugün doğum günü, bugün doğum günü. Ben ama bunun hesabını soracağım. Beklesin o. Bir zarar vermeye çalışıyor. Onun bu dünyada yatacak yeri yok. Ne oldu mitoz bölündü ekran ne oluyor ya kanka ya? Ne oluyor yine ya? Ya bir yayınımın normal gitsin. Hayır Bak, ol, sakin ol sakin ol. Anlıyorum. Sana ki... söz. 58 40 bir amına sikeyim. Bu salak kaldı? bu büyük. Ama salak mı amına koyayım bu? Eren değil mi bunu yapan? Eren oğlum He. döverim seni bak Eren ha. Bak delirtme beni. Nerede o piç? Chat'te mi? Hmm. Göreceğiz hocam. Ha. Ha ha. Ah, ne lan Bu arada koltuk cızırtı etti. <laughs> Arkadaşlar şu tepede yükselen şey balon var ya. Sana gitsin araba koy boyu. Oğlum altın nugget falan var bak hepsi konsept. Anladın mı? Abi ben anlamadım. Hello. Happy Miss aynıyız. Lucky nugget. <laughs> yes. Hapşıracağım <laughs> hadi sikil kola. Ben kola. <laughs> Bizim anneannemde bundan var ne evinde. Bundan iki tane Zekerlek var. Tekerlek mi? Ha. Bende de dört tane var. Yine kalmışım. Ya bu ne çocuk gibi kavga ediyorlar. Kaç yaşında adamlar ya. Bunun bir başıma. girdim tek başıma. Ne ya. yapıyorsun oğlum? Oğlum gerçek dürbün ama. Gerçek dürbün mü? Hani chat bak bir. Bak ben bunu... Bekle. Bekle ben Instagram'dan yazacağım bunu. Sikeceğim bunun belasını dur. <laughs> Bekle. Nerede oturuyormuş bu Öğreneceğim önce bir? Ama çaktırmayın, tamam söylemeyin bak. Erencim, iyi akşamlar gülüm. Ee, bana ev adresini gönderir misin? Sana güzel bir hediye göndereceğim de. Ee, şu ara kesicilere falan bir hediye göndermek istiyorum. Aslan sana ama ev adresini. Tamam. Ali bunu ya, direkt, bu Ali bunu yer bunu, yer bunu, yer bunu, direkt, bunu direkt vuralım Ali. Baksana öyle söyleyeyim ben. Yok hiç gitmeyelim ben bir hediye göndereyim ona. Tamam hadi Birazdan görürüz Ne demek 8 dakika video yapmış 4 tanesi beni meze etmekle zaten ya Var mı lan daha video? Soruma sahiptir hocam